Herkese merhaba arkadaşlar. Evet Azmineciğim, bugün menüde ne var? Ne yapıyorsun?
Köfte. Köfte kızartıyorum. Kıyma, tavuk, göğsüyle kıymayı karıştırdım. İçine de bol sarımsak, soğan, baharat. Bugün de böyle olsun. Köfte ekmek yapalım.
Evet, ben de böyle şey yaptım arkadaşlar. Şekil verdim. Şöyle annem kızartıyor, ekmek aralarına koyuyor. Soğan doğradık yanına bir de.
Yiyenlere afiyet olsun. Buyurun gelin yiyelim akşam yemeği.
Eline koluna sağlık anne. Babam da işe gidecek arkadaşlar. Çay da koyduk.
Bir şey edecek olunca erken yiyor.
Bu da doktora gitti, geliyor şimdi, yoldaymış. Azra karşı komşuya gitti.
Abi kıymadan sevmiyorum ya.
Arkadaşları var orada.
Tek kıymayla şey oluyor, kuru oluyor. Tavuk göğsü bir şey yapsam mı?
He.
Vallahi tavuk göğsününki daha güzel oluyor bence.
Aynen. Karşı komşunun torunları var arkadaşlar. Tam Azra'nın yaşında.
O zaman da onlarla oynamaya gitti.
Evet, o da onlarla oynuyor.
Başka evin içinde ne çekeceğiz değil mi?
Evet.
Sizler ne yaparsanız. Bir de kurabiye yaptım Melike. Şöyle. Biraz şey oldu.
Biraz fazla pişmiş, evet.
Fazla kızarmış ama çok güzel.
Ama tadı çok güzel yani. Tabii onları şey yaparız.
Cevizli.
Öbür taraftakiler güzel.
İçinde cevizin şey var, tahin var.
Sadece birkaç tanesi fazla kalmış.
Vallahi yirmi beş dakika diye şey yaptıydım, bu da fazla kızarmış. yirmi beş dakika tutayım dedim. Gerçi fırını ısıttıydık herhalde, ondan da şey oldu.
Evet.
Önceden ısıttıydım fırını. Ceviz. O içinde şey, tahin.
Tahinli cevizli kurabiye arkadaşlar.
Bunu da akşam çayla içeriz acıkınca. Acıkırsa. Ben bir yarım ekmek yedim. Yeter.
Ben hiç tüketmiyorum.
Melike ekmek tüketmiyor gayet. O yavan yavan öyle yedi ekmek üç tane. Bitti değil mi? Ha, şurada kalmış. Bunları da koy. Tepsilerimizi koyacağım. Çayımızı da şurada hazırladım tepsimi. Şöyle çaylarımızı da içeriz artık.
Kaynadı mı çayımız anneciğim?
Kaynamadı daha yeni koydum da baban gelene kadar.
Hmm.
Güzel demlensin şöyle. Sütlaç da yememiş. Az da az bir şey yemiş.
Arkadaşlarıyla oynayacağım diye gelince yer. Sütlaçını çok seviyor Azra. Turşu çok güzel.
Şöyle lahana turşusu var.
yirmi tane lahana vardı da. Onu. Kolay gelsin.
Sağ ol anneciğim. Merhabalar arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Hamur bezeliyorum.
Ekmek yapıyoruz.
Evet, ekmek yapıyoruz bugün arkadaşlar. Az yaptığımız için bizim hemen bitiyor.
Fazla yapmıyoruz. on on beş kat.
Samet'imiz yine parayı bulmuş.
on on beş tane.
Kapat ya, olmadı. Öyle mi çıkacak şeyde Samet'im?
Evet, herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar.
Merhabalar herkese arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Bugün hamur bezeliyorum. Sıra bende.
Ekmek yapacağız.
Evet, ekmek yapıyoruz. Her zaman annem yapıyordu dedim. Bugün de ben yapayım bari.
Babaanne.
Efendim bir tane.
Melike önceden yapıyordu da.
Ee, şişme yatağımı bulamadım.
Şişme yatağı nerede kızımın? Aşkı sana.
Selam ver bakayım kızım.
Şöyle.
Herkese selamlar.
Herkese selamlar.
Nerede?
Azra.
Evet, şöyle.
Aradım baktım yok.
Neredeydin kızım? Karşı komşuda.
Evet.
Ee, oynuyordum.
Oyun oynuyorduk.
Küçük torunları var komşunun. Onlar bunu zorla götürüyorlar, oynuyorlar.
Bugün biz de gittik dedik bir şey olsun.
İlla biz, illa az da gel seni çok seviyoruz diyorlar.
Babaanne.
Gidiyorlar orada.
Babaanne. Yatak odasına baktım yok.
Şöyle.
Bilgisayar odasına baktım yok.
Tamam kızım bu.
O şeydedir, yatak odamızda, şey yatağımızın orada olabilir.
İçeri bak kızım orada.
Baktım.
Şöyle bezeleyelim. Bayatlayınca ekmek yapacağız.
Evet, sonra da açacağız.
Vallahi ekmek olmayınca ben şey yapamıyorum ya.
Annem alışkın olduğundan tabii ben de bunu çok severdim.
Rahat edemiyorum. Dolapta bitti mi olmuyor. Devamlı pişiririm diyor Melike. Bu da boş ver diyor anne şeyi.
Ya ben de sana diyorum ana şey zahmet olmasın diye.
Yazık diyor, elin kolların ağrır diyorum.
Beli ağrıyor, kolu ağrıyor.
Beliniz ağrıyor diyor. Diyor ben de olsun diyorum aman diyorum yaparız acık.
Babaanne. Çıkartır mısın?
on on beş yirmi kadar nem oluyor. Yetiyor bayağı.
Evet.
Hı?
Ne bir tanem?
Şişme yatağı.
Tamam dur şey yapalım da geleceğim kızım.
Halam yaptı, babaannem yaptı, bir ben yapmadım.
Ne kızım?
Neyi kızım?